Selamünaleyküm. Arkadaşlar, içinde bulunduğumuz malum süreçten ötürü derslerimizi bir süre video dersler şeklinde işleyeceğiz inşallah. Burada sizinle paylaşacağımız, anlatacağımız ünitelerde şunu bilhassa vurgulayalım. Buradaki derslerimiz özet mahiyetinde olacak. Derste anlattığımız gibi detaylı değil. Bundan sebep derste aldığınız notlara, yanınızdaki kitaplara, Din Kültürü Ahlak Bilgisi kitabımıza ve diğer ek kaynağımıza yoğunlaşmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi burası sadece özet mahiyetinde. Buradaki notları da ben kendime hatırlatma notları olarak hazırlamıştım. Sonradan sizinle paylaşmayı ekranda ben anlatırken onları da görmenizi istedim. İlk ünitemize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Günlük hayatta kullanılan dini ifadeler. İlk kavramımız din. Din, akıl sahiplerini kendi hür iradeleriyle hayırlı olana sevk eden ilahi kurallardı. Ya da bir diğer deyişle Allah-u Teala'nın yeryüzünde uyulmasını istediği yaşam biçimi diyebiliriz. Allah hiçbir şey yokken var olan, yani ezeli olan, her şey yok olduktan sonra varlığını devam ettirecek olan, yani ebedi olan, her şeyin canlı cansız tüm kainatın tek sahibi ve bütün kainatın canlı cansız tüm varlıklar dahil tek yaratıcısıdır. Peygamber Allah'ın gönderdiği dinin dünyada en güzel şekilde nasıl yaşanacağını öğreten, gösteren, insanlar içinden seçilmiş özel elçilerdir. Hz. Adem'den Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberleri burada örnek olarak verebiliriz peygamber kavramına. Euzu, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim kısmı. Besmele, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz kısım. Ben burada size özellikle açıklamalarıyla birlikte verdim. Euzu Besmele ise her hayırlı işe başlarken söylememiz gereken Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiyesiydi. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: Euzu ayrı bir kavram, Besmele ayrı bir kavram. Euzu Besmele ise bu ikisinin birleşmesinden meydana geliyor.
Selam kavramına geçelim. Müslümanlar arasında bir parolaydı selam, hatırlayın. Eğer biri diğerine selamun aleyküm dediyse aslında şunu demek istiyordu. Korkma, benden sana herhangi bir zarar gelmez. Benden sana hiçbir zarar gelmez manasına geliyordu. Anlamı ise Allah'ın selamı üzerine olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuya verdiği önemi şu hadisiyle bize öğretti. İki mümin birlikte yürürken aralarına bir ağaç gövdesi girerse hemen sonra birbirlerini tekrar gördüklerinde yeniden selamlaşsınlar. Yani bu ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamlaşmaya o kadar önem veriyor ki iki mümin birbiriyle karşılaşmışlar, selamlaşmışlar ve birlikte yürümeye başlamışlar. Aralarına bir ağaç gövdesi girmiş. Hemen sonra birbirlerini tekrar gördüklerinde yine selamlaşsınlar. Yani selam bizim hayatımızda vazgeçilmez bir öneme sahip. Şimdi hazırsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize cennete girmenin formülünü öğretecek. Hatta bunu ezberleyen birkaç öğrencimiz vardı. Dönem başında hepinizden ezberlemenizi istemiştim bu hadis-i şerifi. Çünkü öyle bir hadis-i şerif ki içinde birçok konuya değiniyor. Neydi o hadis? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam iman etmiş olmazsınız. Size birbirinizi sevdirecek bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş. Yani cennete girmenin formülünü veriyor Efendimiz burada. Bize diyor ki cennete girmek mi istiyorsun? Bir, ilk yapman gereken iman etmek. Allah'a iman edeceğiz. İki, hemen bu imanın gereği olarak birbirimizi seveceğiz. Birbirimize sevgi ve muhabbetle yaklaşacağız. Üç, birbirimizi sevmeyi mi istiyoruz? O halde aramızda selamlaşacağız. Selamlaşacağız ki aramızdaki sevgi artsın. Allah da bize yapacağımız bu ameller neticesinde inşallah cenneti nasip edecek. Bir diğer kavramımız hamd ve şükür. Hamd, Allah'ın bize verdiği tüm nimetler için elhamdülillah deriz. Allah'ın bize verdiği bütün nimetlere sonsuz hamdolsun. Şükür ise Allah'ın verdiği nimetlere kulların teşekkür ifadesidir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hadis-i şerifte insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükredemez. Yani bizler günlük hayattayken insanlardan gördüğümüz iyiliklere karşı Onların bize yardımcı olmasından hemen sonra onlara hemen teşekkür edeceğiz ki onlara olan bu teşekkürümüz dilimizde vazgeçilmez olsun. Bu teşekkürler zaman içinde kulun Allah'a olan şükrüne ulaştırsın bizi. Mesela annemiz bize bir ikramda bulundu ya da işte kardeşimize bir kaleme ihtiyacımız oldu. Kardeşimizin kalemini kullandık. Onu aldık, hemen, hemen ardından diyoruz ki teşekkür ederim. Dilimizin vazgeçilmezi olması gerekiyor teşekkür etmek. Bir diğer kavramımız estağfirullah. Hata ve günahlarımızdan dolayı af dilemek için kullanırız. Arkadaşlar insanız. İnsan hataya müsait bir varlık ve bu hataya müsait olan varlığından sebep belirli zamanlarda bazı hatalar yapabiliyoruz ama elhamdülillah ki Allah bize bunlardan ötürü bir tövbe etme, bunlardan geri dönme kapısı açıyor ki biz bunu da estağfirullah, tövbe etme ifadelerinden biridir. Hatalarımızdan dolayı Allah'tan estağfirullah diyerek af diliyoruz. Subhanallah, Allah tüm eksikliklerden uzak, en yücedir manasına geliyor. Biz bunu Subhanallah ifadesini namazlardan sonra tesbihatta kullanıyoruz. Bir şeye şaşırdığımızda kullanıyoruz. Çok sevindiğimizde kullanıyoruz. Dediğimiz gibi Rabbimizin tüm eksikliklerden uzak, en yüce manasına geliyor. Yani insanlar yaratılış itibariyle fıtratı birçok şeye ihtiyaç duyar. Uykuya, yemek yemeye, sevgiye, muhabbete, arkadaşlığa ihtiyaç duyar. Bir arada yaşamaya ihtiyaç duyarız. Ama Rabbimiz bütün eksikliklerden uzaktır. Yani onu hatta ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Onu ne bir uyku ne bir uyuklama tutar diyordu. Tüm eksikliklerden uzak, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Bundan dolayı Subhanallah ifadesini kullanıyoruz. Tekbir Allahu Ekber sözüdür. Nerede kullanırız? Namazlarımızda çok defa kullanırız. Ya da herhangi bir şeye sevindiğimizde çok sıkça kullanırız. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye ilk hicretle Medine'ye giriş yapacağında onu karşılayan Medineliler tekbirlerle karşılıyordu. Tekbir ne demek? Allah en büyüktür. Ey Allah'ım sen en büyüksün manasına geliyordu. Salavat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan sevgimizden dolayı ve onu anmak için salatu selam ederiz. Sallallahu aleyhi ve sellem ya da aleyhissalatü vesselam ya da Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şeklinde salavat ifadelerini kullanıyoruz.
Sevap, kişinin güzel davranışlarının karşılığı olarak Allah'ın verdiği hediye, yani ödül, mükafattı. Güzel bir amel yaptık. Misal bir arkadaşımıza ikramda bulunduk. Rabbimiz bize bunun karşılığında sevap verdi, bir ödül verdi. Günahsa bunun tam tersi, Rabbimizin koyduğu kurallara aykırı davranışlarımızdan ya da sözlerimizden dolayı alacağımız karşılık. Yani müsaade edilmeyen davranışlar. Mesela işte bir kişi yalan söyledi, Allah korusun. Onun söylediği bu yalandan dolayı defterine günah olarak yazıldı. Ama unutmayalım, bu bir karşılıktı. Yani onun ahirette karşısına çıkacak olan, amel defterinin karşısına çıkacak olan bu dünyada yaptığı davranışın karşılığıydı. Haramla karıştırmayalım. Haram neydi? Allah'ın yapılmasını kesin olarak yasakladığı söz ve davranışlardı. Mesela yalan söylemek haram bir fiil, davranış. Yalan söyleyen kişinin yalan söylemesinden ötürü alacağı karşılığa ise biz günah diyoruz. Helal ise Allah'ın izin verdiği ve serbest bıraktığı davranışlardı. Mesela uyumak gibi ya da abartmamak kaydıyla yemek yememiz gibi. Bunlar da Rabbimizin bize müsaade ettiği helal davranışlardı. İnşallah ifadesi Allah'ın izniyle, Allah izin verirse anlamlarına gelir. Bizler yapacağımız her iyi, faydalı işe başlarken, başlamadan önce inşallah Allah'ın izniyle deriz. Çünkü biliriz ki Rabbimiz müsaade etmediği sürece kainatta bir yaprak dahi kıpırdamaz. Hatta hadis-i şerifte geçiyordu. Sizinle de derslerimizi işlediğimiz süreçte paylaşmıştık bu hadisi. Hatırlayalım. Allah'ın izni olmadan hiçbir yaprak dalından kopmazdı. Her bir yapraktan haberi olan, dalından düşen her bir yapraktan bile haberdar olan Rabbimizin bizim davranışlarımızdan da haberdardı. Ve biz bundan sebep yapacağımız işlerde evvela Rabbimiz izin verirse anlamına gelen inşallah ifadesini kullanırdık. Dua insanın samimiyetle, gönülden, içten bir biçimde Allah'tan istemesi, ondan yardım dilemesi ve yalnızca Allah'a güvenmesiydi. Önceki kavramlarda da işlemiştik. İnsanoğlu acizdi arkadaşlar. Yani çok şeye ihtiyaç duyardı. Ve bu ihtiyaçlarından ötürü kendi acziyetini hatırlayarak, yani her şeye ne kadar çok ihtiyacı olduğunu aklında tutarak ve samimiyetiyle gönülden Allah'tan istemesine biz dua etmek diyoruz. Bu ünitemizin sonunda Sübhaneke duasını öğrenmiştik. Tabi Kur'an-ı Kerim dersinde de Sübhaneke dualarını ezber olarak verdiğiniz için bunu bir Tekrarını yapmamız gerekiyor. Bu tekrarı en güzel namazlarımızın hepsini kılarak, biliyorsunuz namaza başladığımızda Allahu Ekber diyoruz, kıyama duruyoruz ve ilk okuduğumuz Sübhaneke duası oluyordu. Sübhaneke bu şekilde okuyarak en güzel tekrarı yapabilirsiniz inşallah. Birinci ünitemiz bitti. Diğer ünitede görüşmek üzere.